Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Hemen başlayalım. Evet, başlıyoruz. Başladık. Şimdi iş bu diye bıdı bıdı yapmayacağım. Bu video oldu. İstediğim kadar uzun süre kadar yapmak istiyorum. Nereye atacak? Şuraya atla çok olur. Neresiymiş oranın adı hiç okuyamayacağım. Ama bir tane böyle saray gibi bir yer var. Evet arkadaşlar, lootumu görüyorsunuz. Lootumu yaptım. Lootum böyle. Aguk maguk da buldum. Agunk severim. 2x Lagunk. Hemen şöyle bana çıkıyorlar bana. Çıkıyorlar. Lootumu yaptım ama bana hemen çıkıyorlar. Gel buraya. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bebe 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 bebe. Bebi bibi bebi bebe. O oradan da çıkıyorlar la. Oraya da ama yeni fark ettim. <laughs> Neyse hemen şöyle vur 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 vur. Vur vur vur. Oldu mu lan? Öldüm. <coughs> Öldü mü lan? Öldü mü lan? Öldü mü lan? Öl lan. Öl lan. Vurdum. Yumruk yumruk. Yumruk ki bizimki bizimki de bizimki. Lootumuzu daha da geliştirdik. Şimdi şurada drop varmış. Drop'a gidelim be. Lan drop'a gitmeye gidiyor. Drop'a gidiyor. Gideceğim ya, orada adam var. Galiba. Göremedim. Çok iyi dürbünüm yok ya. Dürbün doğru düzgün dürbün yok bende. 2x kullanıyorum ikisinde de. Bir dakika, ikisi de. İkisinde de 2x. İkisinde de 2x var. Hepsi 2 2 2. Bu arada bizimkini öldürmüşler la. İntikam peşindeyim. Üf üf üf. Oraya nasıl gideceğim ben? Oradaki adamı öldürmem lazım. Öldüreceğim. Hemen oraya geçeyim ilk önce. Şuralarda adam var mı? Yok. Vallahi başladım, vallahi başladım. Geçtim oraya. Tamam oraya gideceğim. Gideceğim oraya. Öldüreceğim onu. Şu taraftan doğru şehirle şehirle gideceğim. Git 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 git.
Oo, 4 numara da herkesi çatır çatır vuruyor. 4 numara iyi oynuyorsun kardeş. Alo, alo, alo. Sesim değil bu. Ses. Ses deneme 1 2 3. Ses deneme 1 2 3. Ses, ses. Alo. Alo. Ha, sesim geliyor. Sesim geliyor değil mi arkadaşlar? Sesim geliyordur umarım. Umarım. Umarım, umarım. Tamam, orada bir tane adam var. Uy, açelici. Öldürdüm. Açelici. Allah'a emanet ol kardeş. Açelici Allah'a emanet oldu. <laughs> Onu Allah'a emanet ettik. Oh, oy, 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 nereden vurdu? Oğlum dur ya. Vuracağım onu. Vuracağım onu. Vuracağım onu. Onu aç. Onu aç. Bir can basayım. Öleceğim. Umarım ölmem. Umarım ölmem. Evet arkadaşlar, şu an ölmem dedim ya. Harbiden umarım ölmem de o nereye gitti ya? O nereye gitti ya? Aa, orada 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 gördüm gördüm, vur vur. Vur. Boş yere ateş ettim, gördüm. Böyle bir şans yok ya. Arkadaşlar sizde de bu şans varsa bu videoyu yorum. Evet, yorum yapın. Evet, vuracağım vuracağım. Birazcık pushacağım arkadaşlar. Birazcık pushacağım ben. Evet, birazcık pushtum. Şimdi devam ediyoruz. Bakalım nerede? Bu arada bizimkiler galiba o adamı öldürdü. Öldürdü. Evet, bizimkiler onu öldürdü. Arkaladı. Alanın içinde biri mi vardı? Bana mı öyle geldi? Neyse. Alanı öldürdü. Alanı ölecek kendisi. Sanki şuralarda biri var. Evet, orada biri var. Evet, orada biri var. Hemen seni öldüreceğim. Öldüreceğim. Öldüreceğim, gel buraya. Ve birincilik bizi. Ne oldu? Ne oldu baba? Ne oldu sana? Abone ol.